Herkese merhaba. Bugün elmalı kek yapıyoruz. üç adet elmayı soydum, minik minik doğradım. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın, bir tepeleme yemek kaşığı şeker ilave edip karıştırıyorum. Elmamız hazır. Şimdi hamurumuzu hazırlıyoruz. dört adet oda sıcaklığındaki yumurtanın üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave edip krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı süt ekledikten sonra iki buçuk su bardağı unu, bir paket vanilyayı, bir paket kabartma tozunu eleyerek ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız hamuru yağladığımız tepsimize döküyoruz. Üzerine hazırladığımız elmayı serpiyoruz. Hindistan cevizi serpiyorum. Çekilmiş fındık serpiyorum. Kekimizi önden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. İyice soğuduktan sonra dilimliyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum. Kekimiz enfes görünüyor. Yumuşacık, çok lezzetli, mis kokulu bir kek oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.